Herkese Gaming Oktay Show kanalından merhaba, ben Oktay. Kanalıma hoş geldiniz. The Last of Us Part 2 bölüm 33, 30. bölümden Türkçe dublaj olarak hikayeye Abby ile devam ediyoruz.
Düşmek yok. Tamam.
Onları gördüğüne emin misin?
Siktir.
O aradığımız kafirdi.
En azından yaşıyormuş.
Etrafta sessiz olmalıyız, gözükmemeliyiz ve düşmanları etkisiz hale getirmeliyiz.
İçeri girmiş.
Evet.
Hiç iz yok.
Hay sikeceğim.
Böyle yanın bakalım işte. Bu şekilde yanın. Kül olun. Siz kimsiniz lan? Hayret bir şey ya. Abby gibi karakteri etkisiz hale getiremezsiniz siz.
Şöyle bir etrafa bakınalım arkadaşlar. Hepsini tamamladık. Düşmanlarımız sinsice geldi, işlerini bitirdik.
Umarım hala buradadırlar.
Buradan çıkış nasıl ya? Tel örgünün diğer tarafı, buraya yetmeyecek miyiz biz?
Siktir ya. Evlat, orada mısınız?
Bunları da öldürmüşler.
Daha fazla yaklaşma.
Benim.
Affedersin.
Durumu nasıl? Kolunu oynatacağım. Bana yaslan.
Nereye götürüyorsun onu?
Hadi.
Ne yapıyorsun?
Ona bir şans veriyorum.
Nereye getirecek? Bunların tesis var, oraya getiriyor bence. Orada ilaçlar var. Bu kızı iyileştirmeleri gerekiyor.
Owen! Owen! Hey Owen, uyan!
Buradayım. Bunlar sıkar mı?
Tıbbi malzemelerin hepsini getir.
Alice, Alice!
Alice, hayır!
Hey!
Yayı indir, sorun yok.
İndir şunu, indir şunu!
Alice kes artık! Yayı indir dedim sana.
Alice dur! Evet, ne oluyor?
Alice!
Lev yayını indir. Sorun yok.
Ebe, bu çocuklar kim?
Hayatımı kurtardılar. Bir bakabilir misin?
Bekle Alice.
Adı Yara.
Bu nasıl oldu?
Çekiçle. Ben yapmadım.
Onu yatıralım. Hissediyor musun? Yara.
Hayır.
Temizleyip oturtmaya çalıştım.
Kemik parçalanmış. Kompartman sendromu.
Ne demek o?
Kolunun kesilmesi gerek.
O bir asker. Kolunu kesemezsiniz.
Bırakırsak kangrene çevirir.
Ağrıyı durdurun yeter. Lütfen.
Sana ne lazım?
Esas olarak testere, dikiş, pens, antibiyotik. Ama şu an bulmamız imkansız.
Bıçaklarımız var. Ateş. Kesip dağlarız.
Enfeksiyondan ölür. Bir liste yap. Hastaneye gidip gerekenleri alırım.
Gitmek bile bir gününü alır.
Sorun değil.
Mesele sen değilsin Ebe. Onun birkaç günü yok.
Ya bizi oraya 2 saatte götürürsem? Kurt Hastanesi değil mi? Batı yakasındaki.
Nasıl?
Köprü yaptık. Yüksekteler ve seli bu şekilde atlatıyoruz. Sizi de.
2 saat dayanır mı sence?
Sanırım evet.
Listeyi hazırla.
Bekle. Şaka mı yapıyorsun? Bu köprüler Scar'lara ait.
Arada bir küçük gruplar gönderiyorlar.
Duydun mu? Küçük gruplar.
Bu şakaya gelmez.
Lev.
Ece rehberin olsun. Ece seni korusun.
Abby. Abby.
Hey.
Ne var?
Sen anahtarları mı çaldın?
Üzgünüm.
Biraz konuşabilir miyiz?
Konuş.
Niye böyle yapıyorsun? Bak bir anda çıka geldi.
Tamam.
Dün geceden haberi yok.
Bak ben... Dün gece umurumda değil.
Benim umurumda.
Hangisi?
Umarım ne yaptığını biliyorsundur.
Evi erkek gibi olmuş resmen ya. Duygum muygum yok lan benim diyor falan.
Arkadaşların da kurt mu?
Evet. Mel orada olduğu için şanslıyız. Seattle'daki en iyi cerrahlardan biri.
Ne? Peki diğerinin adı ne? Adamın.
Owen.
Ne? Owen. Abby.
Ve köpek de Alice.
Evet arkadaşlar, kaydı sonlandırıyorum.
Köpekleri hiç
Bir sonraki bölümden devam edeceğiz. The Last of Us Part 2 bölüm sonu. Videoyu beğenip like atmayı, kanala abone olmadıysanız kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.